Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı atamaları hakkında konuşacağız. Nihayetinde artık Sağlık Bakanlığı kılavuzu hazırlamış oldu. Sayıları netleştirmiş oldu. Tabloyu da resmen artık Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu duyuruyla beraber ÖSYM'ye gönderilmiş olduğu bilgisine sahip olduk. Yani bundan sonraki etapta artık top Sağlık Bakanlığı'ndan çıktı. ÖSYM kılavuzu yayınladığı takdirde başvurular başlamış olacaktır. Bu da yüksek ihtimalle önümüzdeki pazartesiden itibaren karşımıza çıkabileceği düşüncesindeyiz. Umarım daha fazla uzamadan artık başvurularınızı doğru bir şekilde yapmış olursunuz. Artık yolunuzu çizmiş olacaksınız. Şimdi Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu açıklamaya bakacak olursak da kendi yolunuzu aramıza katılarak çizmek isteyen arkadaşlar neredeyse 100 bin kişi vardır değil mi? Sizler de 100 bin kişilik bir kontenjan açın. Herkes yolunu çizmiş olsun. Neyse, bu faslı geçelim. Kılavuz bugün ÖSYM'ye gönderildi. Hayırlı olsun. Toplam itibariyle 27 bin sağlıkçı ataması yapılmış olacaktır ve bunun akabinde 8 binlik bir işkur alımı da mevcut olacaktır. 8 bin işkur ataması, işçi alımı ile ilgili detayları zaten başvuru başladığı takdirde başvuru nasıl yapılır, nereden yapılır, kura sonuçları ile ilgili bütün kısımları tek tek ele alacağımızı sizlere belirtmek istiyorum. 27 bin ÖSYM düzeyindeki sağlıkçı alımlarında da, ki bunun yanında bazı farklı branş alımları da olabilir. Günü gelince tekrar detaylı bir şekilde konuşacağız. Sağlıkçı alımları içerisinde en çok pay hangisine düşecektir ile ilgili kısımlar gelmişti. Zaten bunun cevabını daha öncesinde vermiştik. Henüz resmi bir kılavuz olmadığı için net bir şey aktarmak oldukça güçtür. Ama genel itibariyle İl Sağlık Müdürlüğü'nün oluşturmuş olduğu taleplere göre, o çizelgelere göre en çok röntgene, ilk ve acil yardıma, hemşireliğe ve bunun haricinde ebe alımları. Bu dört branşta diğerlerine göre sayı daha fazla olacaktır. Tabi ne kadar olurla ilgili bilgiyi sadece hemşirelik düzeyinde net bir şey söyleyebiliyoruz. Hemşirelik atamasında 15.000 kişilik bir atama olacaktır sevgili arkadaşlar. Diğer 12.000 ise farklı diğer branşlarda olacaktır. Lisans, ön lisans ve lise mezunlarının sağlıkçı düzeyinde atamaları ve farklı birkaç dal daha var. Onların da başvurusu ÖSYM üzerinden yapılmış olacaktır. Bazı mühendislikler veya büro personeli alımları gibi birkaç farklı branşta da var. Onların da bilgisini kılavuz yayınlandığı takdirde detaylı bir şekilde aktaracağımızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabi tercih sürecinde doğru tercih ile ilgili kısmı birçok kişi sormuştu. Doğru tercih yapmayı bilmeyenler veya tercihini nasıl şekillendireceğini bilmeyen dostlarımız da mevcuttu. Kısıtlı bir kontenjan sayısı açarak arkadaşlar tercih danışmanlığı kayıtlarını almaya başlıyorum artık. Tercih danışmanlığı kaydında da sınırlı kontenjan almak durumundayım. Yoğunluğumdan ötürü çok fazla kayıt alamıyorum. Ben kontenjan müsait oldukça sizlerin kayıtlarını da alacağım.
Kayıtlarda Instagram'da Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden olacaktır. Bilgi Yıldızı büyük kanaldan almıyorum kayıtları. Sadece Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden ki ben linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla mesajla belirtebilirsiniz. Boşluk varsa dönüş yapacağımı da belirtmek istiyorum. Zaten doğru tercihle ilgili kısımları da elimizden geldiği kadarıyla yine YouTube'dan da aktaracağımı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Birebir de bu şekilde destek vermiş olayım en azından. Pekala. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Lütfen bütün atama sürecinden, puan durumundan, kontenjan sayısından, doğru tercih aşamasından, sonuçlardan, bütün aşamalardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.